Eski film platosunda kurulan Düzce Spor Sosyete Pazarı'nda faaliyet gösteren esnaflar her hafta ürünlere zam yapmak zorunda kalıyorlar. Bu durumdan esnaflar da şikayetçi oldukları gibi fiyatların düşmesini isteyerek keşke fiyatlar düşse de biz de insanlara ucuz ve kaliteli ürünler satabilsek dediler.
Müşteri fiyatlardan memnun mu?
Yani yeni yeni alışıyor şu an Ee, eski şeylere göre, yani mesela bir iki ay öncesine göre şu an sistem yavaş yavaş oturuyor yani.
Siz fiyatlardan memnun musunuz?
Çok çok şükür normal.
Hiç müşteri kaybınız oldu mu fiyat artışlarından dolayı?
İlk zamanlar biraz oldu ama şu an iyi. Hatta eskisine göre biraz daha iyi diyebilirim.
Siftaf yok. Bekliyoruz ekmek parası için.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar da pahalı diyor, almıyorlar.
Ya müşteriler memnun değil fiyatlardan, öyle mi?
Pahalı. Yok, evet evet müşteriler de memnun değil.
Siz memnun musunuz fiyatlardan?
Ya biz de memnun değiliz. Biz memnun olur muyuz?
Yani satış yapamadığınızdan.
Ucuz olsun. Tabii satış yapamadık şu anda. Durum böyle.
Teşekkür ederim. İyi, güzel ama daha hareketli olabilir tabii.
Fiyatlar nasıl aldı peki?
Ee, maalesef burada piyasanın daha altında tutmak zorunda kalıyoruz. Ee, çünkü enflasyon malum. Ama e, hareketlenmesi için
Müşteriler fiyatlardan memnun mu?
memnun, evet. Yani memnun. Ee, ne çıtayı alçaltıyoruz ne yükseltiyoruz. Güzel.
İyi gidecek inşallah.
<laughs> Satışlar nasıl? İyi mi? Müşteri kaybınız var mı?
E bugün biraz sakin pazar. Belediyede de şey var ya, o yüzden sünnet şöleni. Biraz sakin. İnşallah öğleden sonra.
Fiyatlardan memnun musunuz abla?
Fiyatlardan. E, mecbur memnunuz.
Yani memnun.
Mecbur. Akşama kadar burada çalışıyoruz. Giderken markette bitiyor.
Yani halk memnun mu peki fiyatlardan?
Buradan memnun.
Memnun. Müşteri kaybımız oldu mu peki fiyat artışlarından dolayı?
E, biraz ama sonuçta pazar yani biraz uyguna vermeye çalışıyoruz. Müşteri de memnun olsun diye.
E, memnun
İşler şükür ama mal çok pahalı maalesef. Sattığımız fiyatlara mal alamıyoruz. Ee, kimi elektriği bahane ediyor, kimi sanayi elektriğini bahane ediyor, kimi doları bahane ediyor. Ama bir türlü kim suçlu, kim haksız bilen yok. O yüzden yani inan esnaf şu anda çok zor durumda.
değil.
Müşteri de memnun değil çünkü biz müşteriye yalancı çıkıyoruz. Geçen hafta otuza satıyoruz. İstanbul'a gittiğimizde otuza biz alıyoruz. Mecbur otuz beşe satıyoruz. Yani herkes yalancı duruma düşüyor bu durumda.
Herkes fındıkla içmiş yok.
<laughs> İşmiş yok mu? Müşteri gelmiyor mu abi?
Ya inşallah e, şu an herkes fındıkta. İnsanların fındıktan gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra e, işimiz açılacak inşallah. Yani bu pazar her geçen gün gelişiyor. Yeni yeni müşteriler de geliyor. Yine de iyiyiz ya, şükürler olsun.
Yani siz güzel satışlar oluyor mu? İnsanlar alıyor mu?
Çok şükür ya, oluyor, gelen oluyor. Ama şu yerleri falan yapsalar, şu tozlardan kaldırsalar daha güzel olacak.
Peki bu fiyat artışlarından sonra müşteri azalması oldu mu abi?
E tabii ki millet itiraz ediyor. Yani hani dolar ham madde sıkıntı yani. Yani bir kere on oldu yani.
Yani değil mi abi?
Sıkıntı yani. Tabii.